Canlı Mutfak başlıyor. Canlı Mutfak başlıyor. Herkes ekran başına.
Hepiniz dünyanın ilk ve tek çocukların işbirliğiyle ben tadarım dediği eğlencenin tek adresi olan Canlı Mutfağa hoş geldiniz. Geçtiğimiz bölüm içerisinde bolca likopen bulunan domatesden, ah, ah, affedersiniz, Çılbır'ın deyimiyle kahraman domatesden çorba yapmıştık. Ha, bu arada kahraman demişken kahramanımızla tanıştınız mı? Onun olağanüstü güçlerini aldınız mı?
Ben aldım arkadaşlar. Mesela benim artık kollarım daha kuvvetli. Bu koca tencereleri ve hatta damacanayı bile kaldırabiliyorum. Teşekkürler kahraman domates.
Benim de cildim her zamankinden daha ışıl ışıl. Kahraman domatese ben de teşekkür ediyorum.
Peki sizdeki değişiklikler ne? Henüz fark edemedim diyorsanız daha fazla domates yemelisiniz. <laughs> Evet sevgili çocuklar, sizce algoritma bugün bize hangi besini gösterecek?
Hmm, bence karnabahar.
Evet, ilk tahmin Bici'den geldi.
Kereviz. Dün evde annem yaptı da <laughs> ama geçen hafta tutturamadım. Acaba başka bir şey mi?
Görüyorum ki Çılbır hala düşünüyor. Peki siz, siz buldunuz mu? Hadi aklınızdan geçeni yazın veya söyleyin. Tabii üç deyince.
Aklımdan geçen... Karnabahar. Ha, e, kereviz, kereviz.
<laughs> Hazırsanız bakalım algoritma hangi sebzeyi seçti?
Haftanın en çok merak edilen sağlıklı besini. Pırasa.
Pırasa mı? Nasıl olur? Hani evdeki yemeklerle aynı sıralamada gidiyorduk? Ya!
Görüntü olarak yeşil soğanın abisi olan pırasalar,
Abisi mi? <laughs>
pırasalar vücuttaki serbest radikalleri vücudumuzdan kolayca atmaya yardımcı olur.
Kankalar aşkına seni seveceğiz pırasa.
Pırasa ayrıca sinirlerimizi yatıştırıp sakin olmamıza yardımcı olur. Benim aktaracaklarım şimdilik bu kadar.
Teşekkürler gastrobot.
Patat pırasa tam çılbıra göre bir sebzeymiş.
Neden ki?
Çünkü heyecanlanınca ne yapacağını bilmiyorsun ya, seni durdurmak için hep sakin ol demek zorunda kalıyorum.
Ha.
Ya artık sana sakin ol demek yok. Bir parça pırasa var.
<laughs> Evet sevgili çocuklar, sıra içerisinde pırasa olan yemeğimizi seçmeye geldi. Kahvaltıda, akşam yemeğinde ya da öğün aralarında çayımızın yanına çok yakışacak bu yemeğimiz sizce nedir?
Hmm, hem akşam yemeğinde hem kahvaltıda, öyle mi?
Çayın yanında her öğünde.
Ha, ben ben buldum. Bu defa buldum. Gerçekten buldum. Bak vallahi kesin buldum. Oley, ben buldum.
Sakin ol Çılbır. Ya da dur. Pırasaya çılbır, çılbır, çılbır.
Pırasa için geç kaldım Bici. Yemeğimizin ana maddesiyle çoktan kaynaştım. <laughs>
Ben gülmüyorum Çılbır. Bici, lütfen sen de pırasayı yedirmede geç kalma. Evet sevgili çocuklar, Çılbır heyecanlandı. Çünkü sanırım doğru yemeği buldu. Siz de bulduysanız ve hazırsanız üç deyince söylüyoruz.
Hazırız.
İçinde pırasa olan yemeğimizi açıklıyorum. Bir, iki, üç. Pırasalı börek! Evet, ekranları başındaki sevgili çocuklar, yemeğimizi seçtik. Mutfağımızda her şey yolunda ve yerli yerinde. E o zaman ne yapıyoruz?
Yemek yapıyoruz.
Peki, yemek yaparken mutfakta işler nasıl yürümeli?
Tıkırında, tıkırında. Hey!
Tıkırında yürümesi için hazırlıklar başlasın.
Zaman, plan, hijyen, gözlem, sevgi, lezzet ve kontrol sınav.
Zaman, plan, hijyen, gözlem, sevgi, lezzet.
İşte nefis pırasalı börek için gereken malzemeler. iki sap pırasa, iki diş sarımsak, iki su bardağı un, üç yemek kaşığı zeytinyağı, dört yemek kaşığı yoğurt, iki yüz gram lor peyniri, bir adet yumurta sarısı, tuz, susam ve çörek otu.
Malzemeleri duydunuz. Bici, sen yoğurt, peynir ve baharatlarımızı, Çılbır, sen de bana manavdan iki sap pırasa getir lütfen.
Gastrobot, seninle pırasayla domates gibi kanka olup tüm serbest radikalleri yenmek istiyorum.
<laughs> Güldürme beni Çılbır. Bu özelliğim çok geliştirilmediği için zorlanıyorum. Laf aramızda gülüşüm de sizinkiler kadar doğal değil.
Ekranları başındaki sevgili çocuklar, yemeğimizi yapmak için biz hazırız. Siz de hazır mısınız? Pırasaları doğrama görevi senin Bici.
Ya ben patat? Soyacak soğan da yok.
Ha ha, haklısın sevgili tadımcımız ama bugün sen bana hamur açmamda yardım edeceksin.
Hamur mu? En sevdiğim şey.
Başlıyoruz.
İşte sevgili çocuklar, nefis pırasalı börek pişmeye hazır. Hmm, bu lezzeti çok seviyorum.
Ben de çok seviyorum. Dur bir saniye. Bunun, bunun içinde elma mı var?
Evet Çılbır, sen çok iyi bir tadımcısın.
Teşekkür ederim Bici.
Sevgili çocuklar, biraz da kazanımlarımız hakkında konuşalım.
Pırasanın içerisinde de tıpkı domatesteki gibi vücudumuzu zararlı mikroplara, virüslere karşı koruyan, serbest radikallerle savaşan vitaminler olduğunu öğrendim.
Ben de pırasanın kahraman domatesin kankası olduğunu, ha bir de sakin olmamızı sağladığını öğrendim. <laughs>
Hmm, harika görünüyor. Evet sevgili çocuklar, böreğimizin pişmesine beş dakika kalmış.
Patat, bir bilmece.
Sor bakalım.
Bu defa bilmecem benim uydurmam değil. Bir yerde okudum, çok hoşuma gitti. <laughs> Soruyorum. Hazır mısınız? Bak soruyorum. O zaman yerin altında saklanır, beyaz uzun sakalları vardır.
Yerin altında saklanan çok şey vardır. Mesela köstebek, karıncalar.
E ama uzun beyaz sakallı değiller onlar. Biz hem yerin altında saklanan hem de sakallı olan bir şey düşünmeliyiz.
Ee, bir ipucu daha verir misin?
Üzgünüm.
Hmm, e, hayvanlardan yerin altında yaşayıp sakallı olanını bilmiyorum ama sebzelerden biliyorum. Püsküllü olan mısır var ama yerin altında değil, püsküllü olup yerin altında yetişen <gasps> pırasa.
Bingo! Doğru cevap pırasa.
Üç, iki, bir. İşte bizimlesin mis kokulumuz.
Müsaade ederseniz bir an önce mis kokulunun tadına bakmak istiyorum. Çünkü ben yemek yemeyi seviyorum.
İşte huzurlarınızda sunum zamanı.
Uyuyan güzel adını verdiğim tabağım için yayvan büyük bir tabak seçiyorum. Onun rahat uyuması için pırasanın kardeşi yeşil soğandan bir çadır kuruyorum. Ona salatalıktan da güzel bir saç. Kankası domatesten destek alarak kırmızı yanaklar yapıyorum. İşte oldu. Artık uyuyan güzelimiz çadırında rahatça uyuyabilir. Çayınızın yanına lezzetli bir arkadaş aradığınızda uyuyan güzelimizi uyandırabilirsiniz.
İyice çiğniyorum. Ne eksik ne fazla yiyorum. Ya beş kaşık kuralına uyuyorum ya da sadece tabağımı silip süpürüyorum.
Hmm, yoksa siz hala yemediniz mi?
Sağlıklı lezzet seviyorsan
Temiz lezzet seviyorsan
Eğlenceli lezzet seviyorsan
Teknoloji ve sanatla harmanlanmış yemeklerde buluşmak üzere.
hoşça
Hoşçakalın.
lütfen Gastrobot.
Üzgünüm Çılbır.
Üzgün olmana gerek yok Gastrobot. İzin ver olsun bitsin ne olur.
Üzgünüm, izin veremem.
Yapma Gastrocuğum. Mahalleden arkadaşları bu haftaki açılış konuşmasını ben yapacağım dedi.
Uygulama dışı. Talebin reddedildi.
Hadi ama Gastro. Bilirsin işte arkadaşlar.
Üzgünüm.
Gastrobot, hazır mısın? Birazdan yayına gireceğiz.
Yayın için hazırım.
Üç, iki, bir, kayıt, başla.
Selam sevgili çocuk. Selam sevgili çocuk. S, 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 S.
Hadi oğlum Çılbır, açılış konuşmasının tam zamanı. Selam arkadaşlar. Sanırım küçük bir teknik arıza oldu. Ama merak etmeyin, her şey kontrol altında. Açılış konuşmasını ben yapacağım. Hadi yeni bölüm birazdan başlıyor. Herkes ekran başına.
Üç, iki, bir, kayıt, başla.
Selam sevgili arkadaşlar. Lezzet, neşe ve teknoloji dolu canlı mutfak, ben Çılbır, aşçımız Patat, Bici ve yapay zekamız Gastrobot'la başlıyor.
Teşekkürler Çılbır. Merhaba çocuklar.
<laughs> Merhaba çocuklar.
Evet, ekranları başındaki sevgili çocuklar, hepimiz için ama en çok da benim için bir sürpriz açılış gerçekleşti. Çılbır, açılış konuşması için benden izin almalıydın.
Özür dilerim Patat. Ben yayını kurtarmaya çalışmıştım.
Ama açılış konuşması için burada senden daha kıdemliler var.
Ne yani? Bana mı kızdınız? Ama ben yayının aksamamasını sağladım.
Bici, Çılbır haklı. Evet sevgili çocuklar, canlı mutfağın aksamadan yayına girmesini sağlayan Çılbır'a çok teşekkür ediyoruz. Ve ne diyoruz? Dünyanın ilk ve tek çocukların işbirliğiyle ben tadarım dediği eğlencenin tek adresi olan Canlı Mutfağa hoş geldiniz. Geçtiğimiz bölüm sizlerle beraber nefis mi nefis pırasalı börek hazırlamıştık. Deneyip beğendiniz mi? Ha ha! Afiyet olsun. Şimdi sıra algoritmamızın belirlediği sağlıklı besini öğrenmeye geldi. Bici, Çılbır, var mı bir tahmininiz?
Hmm, algoritma seçimlerini çocukların merak ettiği sağlıklı besinler üzerinden yaptığına göre...
Sağlıklı hem de çocukların merak edeceği besin olmalı. Hmm. O zaman ben sağlıklı olan havucu merak ederdim.
Evet çocuklar, Çılbır havuç diyor. Bici düşünmeye devam ediyor. Kum saatindeki tek kumda düştüğüne göre hep birlikte öğrenmeye hazır mıyız? İzleyelim o zaman. Gastrobot, söz sende.
Haftanın en çok merak edilen sağlıklı besini. Havuç.
İşte huzurlarınızda Gastrobot'un anlatımıyla havuç.
Havuç turuncu renkli çekirdeksiz bir sebzedir. Kökü toprağın altında gelişerek büyüyen, salata ve yemeklerde yaygın olarak kullanılan bir kış sebzesidir.
Evet sevgili çocuklar, sıra geldi yemek seçimimi bilmenize. Hazırsanız hemen ipuçlarını veriyorum.
Çok hazırız.
Hep hazırız. <laughs>
Peki o zaman ipuçları geliyor. Pasta desem pasta değil. Salata desem salata değil. İçinde un da var, şeker de. Bilin bakalım içinde bolca havuç olan yemeğimiz ne? Süreniz başladı. Üç deyince hep birlikte tahminlerimizi söylüyoruz.
Doğru düşünme tekniğinden yola çıkarsak...
Evet Bici, sesli düşünmeye devam et. Yola çıkarsak...
Tekniği öğrendin. Yola kendin devam et lütfen.
Tamam. Un deyince aklıma börek geliyor, pasta geliyor. <laughs> Bir de mantı. <laughs>
Bu söylediklerinin hiçbiri olmaz.
Neden olmazmış?
Duymadın mı? Pasta zaten değilmiş. E börekte mantıda şeker olmaz.
Emin miyiz börekte şeker olmadığından?
Aslında emin değilim ama böreği dün yaptık. Bugün de börek seçmez diye düşünüyorum.
Haydi çocuklar, zaman doluyor.
Dikkatli düşünmeliyim. Şaşırtmalı bir soru bu ve un bence şaşırtma.
Un şaşırtmaca mı? Un mu bizi şaşırtacak? Yanlış cevaplar mı verdirecek bize? Hey dostum, buna asla izin vermem, biliyorsun.
Neye?
Bizi şaşırtmana. Peki şaşırtmacalı un. Baştan başlayalım. Senin o yemeğin içinde olma amacın ne? Sakın inkar etmeye kalkma. O yemeğin içinde olduğunu biliyoruz. Ve sağlıksız bir besin olduğunu da, hatta ve hatta bir zehir olduğunu da biliyoruz. Bana hemen bizim yemeğimize ne amaçla girdiğini söyle ahbap. Bize amacını söyle. Hadi ama un. Lezzetli pastaların, böreklerin, mantıların arasına girerek sağlığımızla oynayan suçlu un. Hemen konuş, şimdi!
Ben bilmiyorum ama aşırıya kaçmadan tam buğdayımızı tüketirseniz sorun olmaz diye biliyorum.
Doğru söyle.
Doğru söylüyorum. Beni fazla tüketmeyin. Keklerde, pastalarda tam buğdayımı tercih edin.
Çılbır.
Ha? Ben Çılbır. <laughs>
Görüyorum ki bir tahmininiz yok.
Yok, hayır Patat, benim bir tahminim var.
Var mı? Ha, evet, sanırım ben de buldum.
Ekranları başındaki sevgili çocuklar, süremiz doldu. Üç deyince hazır mısınız? Hazır mısınız? Esmer havuçlu kek.
Kek mi? Hoş. <laughs> Havucu nerede?
Burnumda.
Sebzemizi seçtik, yemeğimizi belirledik. Peki o zaman yemek yaparken mutfakta işler nasıl yürümeli? Tıkırında yürümesi için hazırlıklar başlasın.
Zaman, plan, hijyen, gözlem, sevgi, lezzet ve kontrol sunum.
Zaman, plan, hijyen, gözlem, sevgi, lezzet.
İşte havuçlu kek için gereken malzemeler.
üç adet yumurta, bir su bardağı toz şeker, bir su bardağı süt, bir su bardağı sıvı yağ, iki su bardağı tam buğday un, iki adet orta boy havuç, bir su bardağı ceviz içi, bir tatlı kaşığı tarçın, bir paket kabartma tozu.
Malzemeleri duydunuz. Bici, sen ölçülerimize göre yumurta, şeker, yağ, süt ve unu getir. Çılbır, sen de bana manavdan iki adet orta boy havuç getir lütfen.
Ha evet. Önce doğru havuçlarımızı suyla buluşturmaya.
Malzemeler tamam Patat. Hepsi tam ölçüsünde tezgahta.
Teşekkürler Bici.
Benimkiler de geldi.
Yemeğimizi yapmak için biz hazırız. Siz de hazır mısınız? Peki o zaman başlıyoruz. Üç yumurtayı derin kabımızın içine kırıyoruz. İçerisine bir bardak esmer şekerimizi ilave edip mikserde karıştırıyoruz.
Ben yapabilir miyim Patat?
Elbette yapabilirsin. Karıştırma senin işin. <laughs> Bici, sen de havuçları rondoda parçala lütfen.
Memnuniyetle Patat. <laughs>
Çılbır mikserde yumurta ve şekerleri çırptı. Bici havucumuzu rondodan geçirdi. Sıra geldi malzemeleri
Kaynaştırmaya!
Buluşturmaya.
<laughs> birleştirmeye. Yumurta ve şekerin olduğu kaba süt, yağ, havuç, ceviz, un ve kabartma tozunu ekliyoruz. Bir güzel karıştırıyoruz. Bici, ha, fırını yüz seksen dereceye getirip otuz dakikaya programlamış bile. Teşekkürler Bici. İşte huzurlarınızda mis kokulu, tam buğdaylı havuçlu kekimiz.
Bu benim zamanım, bu benim alanım. Hayallerime eşlik etmeye hoş geldiniz. Arabamız hazır. Balon ve kalplerimizi de arkasına takmak için çıkaralım. İşte oldu. Sıra geldi balon ve kalplerimizi arkasına takmak için ip görevi görecek baldan yardım istemeye. Bal kardeş, gel bakalım.
Ha, çok güzel oldu. Arabayı çalıştırıyorum. Tatmak için ister arabayı, ister balonları yakalayayım bakalım. Peki ilk kim tadar bu lezzet arabasını?
Ben tadarım. Hmm. Cevizin nefis tadını, tarçının kattığı bu harika aromayı alabiliyorum. Yavaş yavaş çiğneyerek ne eksik ne fazla yiyorum.
Yoksa siz hala arabayı yakalayamadınız mı?
Evet Canlı Mutfağın değerli izleyicileri, bir bölümün daha sonuna geldik. Eğer sağlıklı lezzet seviyorsan,
Temiz lezzet seviyorsan
Eğlenceli lezzet seviyorsan
yeni bölümlerde buluşmak üzere. Hoşça kalın.
hoşça kalın.